Ermenistan, Azerbaycan'ın ikinci büyük kenti Gence'yi bir kez daha füzelerle hedef aldı. Bölgedeki bir okul ve müzede ciddi hasar meydana geldi. A Haber ekibi saldırının ardından oradaydı.
Ermenistan ordusu Gence kentinde bir kez daha sivil yerleşimleri hedef aldı. Fırlatılan füzeler bölgedeki bir müze ve okulun yakınına düştü.
Dükkanları görüyorsunuz. Gence kent merkezindeyiz.
A Haber ekibi saldırının ardından Gence'de meydana gelen yıkımı görüntüledi.
Ve şu an Hasan Aliyev mahallesindeyiz. Hasan Aliyev mahallesinde vurulan bir noktadayız. Balistik füzeler dün gece bu noktaya düştü ve patlamalarda Gence'de maalesef bir sivil vatandaş, Azerbaycanlı kardeşimiz şehit oldu. İşte patlamayla birlikte ortaya çıkan durumu ben sizlere göstermek istiyorum. Kameraman arkadaşım Kadir Mercan'la birlikte şöyle yürüyoruz. İşte burada aslında patlama yaklaşık 50 metre ileride meydana geldi ve patlamayla birlikte, blast etkisiyle birlikte işte hasar gören iş yerlerini, dükkanları görüyorsunuz.
Füzenin düştüğü yerde yaklaşık 1,5 metre derinliğinde bir çukur oluştu.
Balistik füzenin düştüğü noktayı şimdi ekranlarınıza getireceğiz ve patlamayla birlikte ortaya çıkan çukuru şu an görüyorsunuz. Şöyle kameraman arkadaşıma da, evet Kadir de göstersin, yaklaşık 2-2,5 metre derinliğinde bir çukur oluşmuş durumda patlamayla birlikte.
Füzelerin hedefindeki okulda meydana gelen yıkım kameralara işte böyle yansıdı.
Patlamayla birlikte okulda da ortaya çıkan hasarı görüyorsunuz. Dün de yine Ermenistan topçu birlikleri Terter'de bir okulu hedef almışlardı. Yani Ermeniler artık sivil yerleşim noktalarında özellikle kamu binalarını, okulları hedef alıyorlar ve işte hedef alınan bir noktada Hasan Aliyev Caddesi'ndeki okulun aldığı son durumu da görüyorsunuz.
Azerbaycan halkı A Haber aracılığıyla birlik ve dayanışma mesajı gönderdi.
Biz yenə də torpağımızı buraxıb heç yerə getməyəcəyik. Burada da yaşayacağıq. Heç vaxt torpağımızı tərk etməyəcəyik. Biz dözümlü xalqıq. Biz heç nədən qorxmuruq. Ermənilər nə qədər istəyir raket atsın. Biz öz torpağımızın uğrunda mücadilə edirik. Kimisə torpağını almaq istəmirik biz. Öz torpağımızı istəyirik. Biz ermənilərin öz torpaqlarını istəmirik. Öz torpağımızı istəyirik.